Arkadaşlar ben Canberk.
Oğlum benim dikkatimi çekti.
Bugün sizlerle kendinize logo yapmayı göstereceğim.
Kim o? O kim lan?
İlk önce Google'ye girelim. Buraya Logomatik yazıyorsunuz.
Tipe bak.
Buna tıklıyorsunuz.
Yemin ederim sikim bozuluyor.
Buraya istediğinizi yazıyorsunuz. Ben
Ne diyorum ben aşkım be?
Mac Pro Gaming yazayım. Logo yap diyorsunuz. Böyle bir şey oluyor. Şuradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Benim kullanmak istediğim PlayStation. Ona tıklıyorsunuz. Logo yap diyorsunuz. Çıkıyor. Sonra şuradan rengini seçebiliyorsunuz.
Aşkım bu adam şey gibi duruyor yemin ederim var ya böyle karşıdaki karşıdan gelen bir kıza bayan saldıracak gibi duruyor.
Logo yap. Bakın. Benim kullandığım bu. Sonra sağ tıklayıp resmini farklı kaydet diyorsunuz.
Yemin ederim profesyonel sikiciler gibi duruyor.
Kaydediyorsunuz. Geliyorsunuz. Tabii ki de ben buradan çekiyorum.
Bir yılan mı öyle duruyor? Öyle mi lan yoksa?
Sağ tıklıyorsunuz.
Ne o adam? O adam.
Ekleye giriyorsunuz. Görüntüye basıyorsunuz. Buraya istediğinizi koyun. Göz alttan resminizi seçiyorsunuz. Mesela benimki bu. Tamam diyorum. Bakın çıktı. Bu buradaki benim eski şeyim.
Ya git yemin ederim oraya psikolojimi bozdu adam ya.
Sahneyi düzenle diyerek büyütüp küçüyorsunuz. Sağ tıklayarak kaldır diyorsunuz. Evet diyorsunuz, kaldırıyor.
Bu kanka.
İstediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz.
Salak silah sıkmış kafasına.
İstediğiniz gibi büyütebiliyorsunuz.
Kafasına silah sıkmış.
Bu kadar büyüklük yeter bence.
Niye ölmemiş?
Evet arkadaşlar, benden de bugünlük bu kadar.
Madem kafasına silah sıktı bana nasıl mesaj atabiliyor?
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu bir. Madem kafasına silah sıktı bilinci neden hala yerinde?
Kendinize iyi bakın.
Bu iki.
Hoşça kalın.
Neden ölmedi?
Abone olmayı, like atmayı,
Bu üç. Ne kadar mantıksız bir cümle değil mi? Kafama silah sıktı ama hala yaşıyorum.
beğenmeyi, beğenmemeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bunun bayılması gerekiyor, bu dört.
Kendinize iyi bakın.
9 canlandı.
Hoşça kalın.